Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iktisat final projem için hazırlamış olduğum soruları çözeceğiz. Hazırsanız. Makro iktisatla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Makro iktisat hane halkı ve üreticilerin nasıl karar verdiklerini inceler. B. Makro iktisat bireylerle ilgilenir. C. Döviz kurlarının artış ve azalış sebepleri makro iktisatı ilgilendirmez. D. Makro iktisat ekonomideki faiz oranlarının neden değiştiğini incelemez. E. Makro iktisat iktisadi büyümenin ve iktisadi dalgalanmaların nasıl ortaya çıktığını araştırır. Şimdi şıkları tek tek eleyerek gidelim. A şıkkımız yanlıştır. Çünkü hane halkı ve üreticilerin nasıl karar verdiklerini inceleyen iktisat dalı makro iktisat değil mikro iktisat dalıdır. Bu nedenle bu şıkkımızı eliyoruz. B şıkkımıza geldiğimizde B şıkkımızın da yanlış olduğunu görüyoruz. Ve burada verilen seçenekte de mikro iktisatla alakalı olan bir cümle vardır. Makro iktisatla değil. Mikro iktisat bireylerle ilgilenir. Makro iktisatın ilgilendiği toplam büyüklüklerdir. Bu nedenle bu şıkkımız da yanlıştır. C ve D şıklarını birlikte değerlendirecek olursak iki şıkkımız da yanlıştır. Çünkü döviz kurlarının artış ve azalış sebepleri de ekonomideki faiz oranlarının neden değiştiği de makro iktisadın cevap arayıp ilgilendiği şeylerdir. Halbuki bu ikisinde de ilgilendirilmediği söyleniyor. Bu yüzden yanlış. Geriye kalan seçeneğimiz doğru seçenek. Makro iktisat, iktisadi büyümenin ve iktisadi dalgalanmaların nasıl ortaya çıktığını araştırır. İkinci sorumuza geçtik. Aşağıdakilerden hangisi makro iktisatın konusuna dahil değildir? A. Enflasyon, B. Uluslararası ticaret, C. İşsizlik, D. Ekonomik büyüme, E. Tüketici davranışı. Bu soruyu incelediğimizde enflasyonun, uluslararası ticaretin, işsizliğin, ekonomik büyümenin, makro iktisatın ama tüketici davranışının mikro iktisatın konusuna girdiğini söyleyebiliriz. O nedenle bu dört şıkkımız makro iktisatla alakalı ama tüketici davranışı mikro iktisatla da alakalı. Bu nedenle yanlış cevabımız yani dahil olmayan tüketici davranışı. Doğru cevap E şıkkı. Üçüncü sorumuza geçtik. Bir ekonomide bir yıllık dönemde ülke sınırları içinde üretilen nihai mal ve hizmetlerin toplam piyasa değeri nedir diye sormuş. Şıklarımızı tek tek açıklayarak doğru cevabımızı bulalım. B şıkkından başlıyorum. B şıkkında gayri safi milli hasıla verilmiş bize. Gayri safi milli hasıla bir ülke vatandaşları tarafından bir yıllık süre zarfında gerek ülke gerekse ülke dışında üretilen nihai mal ve hizmetlerin toplam parasal değeridir. Yani doğru cevabımız bu değil.
C şıkkımızda milli gelir var. Milli gelir net milli hasıladan firmaların o yıl için ödedikleri dolaylı vergilerin çıkarılarak devletin vermiş olduğu sübvansiyonların eklenmesiyle elde edilen tutardır. Bu nedenle doğru cevabımız bu da değil. D şıkkında bizlere net yurt içi hasıla demiş. Net yurt içi hasıla da bir ülkede belli bir dönemde üretilen malların net miktarının ölçüsüdür. Gayri safi yurt içi hasıladan amortismanların çıkarılmasıyla bulunur ve doğru şıkkımız bu da değildir. E şıkkımızda da net milli hasıla verilmiş. Net milli hasıla ise ülke vatandaşlarının sermaye mallarından yıpranma paylarını çıkararak elde ettiği toplam üretim miktarını gösterir. Yani sorumuzun cevabı bu da değil. Şimdi başa dönecek olursak A şıkkına. A şıkkımız gayri safi yurt içi hasılaydı. Gayri safi yurt içi hasılada bir ekonomideki bir yıllık dönemde ülke sınırları içinde üretilen nihai mal ve hizmetlerin toplam piyasa değerini verir. Yani doğru cevabımız A şıkkı. Evet, dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Enflasyonla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş sorumuz. Şıkları tek tek inceleyerek gidelim. A. Bir ekonomide toplam talebin toplam arzı aşması nedeniyle fiyatlar genel düzeyinde görülen sürekli artış durumuna enflasyon denilir. Evet, doğru. B. Enflasyon paranın alım gücünü önemli ölçüde azaltır ve parayı değersizleştirir demiş. Evet, bu da doğru bir bilgi. C. Enflasyon hesaplamalarında tüketici fiyat endeksi yani TÜFE ve toplam eşya fiyat endeksi yani TEFE kullanılır. Evet, bu da doğru bir bilgi. D. Fiyatlar seviyesindeki bir kerelik artış enflasyon oluşturur demiş. Bu doğru bir cümle değil. Yani yanlış olanı bulmuş olduk. E şıkkını da inceleyelim. TÜFE, hane halkının tüketmiş oldukları mal ve hizmetlerin belli bir zaman içindeki değişimini gösterir. Bu da doğru bir cümle ve enflasyonla ilgili. Bu nedenle enflasyonla ilgili yanlış cümlemizi bulmuş olduk. Yani doğru cevabımız D. Evet. Sırada beşinci sorumuz var. Beşinci sorumuzda bakalım. Aşağıdakilerden hangisi TÜFE yani tüketici fiyat endeksi içinde yer almaz demiş sorumuz. Bu soruyu çözmeden önce bir TÜFE'yi açıklayalım istiyorum. TÜFE yani tüketici fiyat endeksi normal bir tüketicinin satın alabileceği malları kapsar. Bu mallar nadiren satın alınan mallarda olabilir. Dikkat etmek gerekirse bakın, nadir satın alınan mallarda dedik. Olabilir. Bu nedenle şıklarımızı incelediğimizde A şıkkında ekmek, tuz ve muz var. Evet, bunlar TÜFE içinde yer alanlar olur. B şıkkında televizyon, buzdolabı ve çamaşır makinesi var. Bu da TÜFE'nin içerisinde yer alır.
D şıkkımızda eczaneden alınan ilaç, E şıkkımızda da özel okulun taksiti var. Bu ikisinde de TÜFE'nin içinde yer aldığını görüyoruz. Ama hisse senedi almak tüketimden çok tasarrufu ilgilendiren bir konudur. Bu nedenle de TÜFE'nin içinde yer almaz. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabını bulmuş olduk. Yani TÜFE'nin içinde yer almayan hisse senedinin satın alınması. Doğru cevap C şıkkı. Evet, altıncı sorumuza geçmiş olduk. Altıncı sorumuzda bir ekonomide enflasyon oranı yüzde sekiz, reel faiz oranı yüzde iki, nominal faiz oranı kaçtır demiş. Biz reel faiz eşittir nominal faiz oranı eksi enflasyon oranı olduğunu biliyoruz. Reel faiz oranı eşittir nominal faiz oranı eksi enflasyon oranı. Bu formül üzerinden sorudaki değerleri de enflasyon oranını, reel faiz oranı ve nominal faiz oranı yerlerine yerleştirirsek reel faiz oranımız iki. iki eşittir. Enflasyon oranımız da sekiz olduğuna göre nominal faiz oranımıza da x dersek iki eşittir x eksi sekiz olduğunda x'i yani nominal faiz oranımızı on olarak bulmuş oluruz. Yani sorumuzun doğru cevabı C on. Evet, böylelikle yedinci sorumuza geçmiş olduk. yedinci sorumuzda iktisadi dalgalanmaların nokta nokta aşamasında enflasyon oranı nokta noktadır. Buradaki boşlukları doğru bir şekilde doldurunuz demiş. İktisadi dalgalanmalar. Evet, şurada da göstermiş olalım. İktisadi dalgalanmalar genişleme aşamasında ekonominin gücünü artırmasına bağlı olarak bireylerin mal ve hizmet talepleri de artar. Bu durumda enflasyon da artmış olur. Ekonominin zayıflamaya başlamasıyla yani gücünü kaybetmesiyle bireylerin de mal ve hizmet taleplerinin azalması ve enflasyonun düşüşe geçmesiyle düşüşe geçer. Yani genişlemesiyle şöyle oklarla gösterecek olursam enflasyon oranı da artar. Fakat daralmasıyla enflasyon oranı da düşer. Şimdi buralarda şıklarımıza baktığımızda olabilecek seçeneğe aslında mesela A şıkkımız genişleme artma olsaydı doğru olabilecekti ama yanlış. Ve E şıkkımıza baktığımızda da iktisadi dalgalanmaların daralma aşamasında enflasyon oranı düşmektedir. Doğru bir şekilde doğmuş oldu. Yani doğru şıkkımız E seçeneği. Evet, yedinci sorumuzu da çözmüş olduk böylelikle. sekizinci sorumuzdayız. Herhangi bir malın arz eğrisi sağa karşı kaymışsa ne gerçekleşmiş olur demişiz bu soruda, sorumuzda.
A. Malın üretim maliyeti artmıştır. B. Mala yönelik tüketici tercihleri düşmüştür. C. O malın üretim maliyeti artmıştır. D. Malın üretiminde kullanılan teknoloji iyileşmiştir. E. Aynı malı üreten az sayıda üretici vardır. Şimdi şıklar dahilinde ve arz eğrisinin sağa kaymasıyla sorumuzu incelemiş olalım. Arz, arz eğrisinin sağa kayması arzın artması sonucu sağa kayar. Üretim maliyetlerinde değişim, üretici sayısında değişim, üretici tercihinde değişim, teknolojik gelişmeler, diğer malların fiyatında değişim, malın fiyatı ile ilgili beklentiler ve vergiler gibi faktörler arzın artmasına veya azalmasına, yani arz eğrisinin sağa veya sola kaymasına neden olan faktörlerdir. Üretim teknolojisindeki değişme de bizim D şıkkındaki seçeneğimizde bu var. Üretim teknolojisindeki değişme de, de arz eğrisini kaydırır. Çünkü üreticiler daha iyi bir teknolojiyle sahip olursa aynı maliyetle veya daha az maliyetle daha fazla üretme imkanına kavuşurlar. Bu nedenle de arz eğrisini sağa kaydırmış olurlar. Ve böylelikle de sorumuzun doğru cevabını bulmuş olduk. Yani D, malın üretiminde kullanılan teknoloji iyileşmiştir. Evet, bu sorumuzu da çözdükten sonra dokuzuncu sorumuzu bulduk. dokuzuncu soruyu birazcık güncel konulardan hazırlamak istedim. Evet, sorumuza bak başlıyoruz. Geçirdiğimiz Covid on dokuz günlerinden sonra normalleşme sürecinde turistik tur düzenleyen bir otobüs firmasının talebin artması için aşağıdakilerden hangisi olmalı? Mazot fiyatlarının artması, otobüs bileti arzı düşmesi, otobüs bileti fiyatları sosyal mesafe kuralından dolayı artması, otel fiyatlarının düşmesi, geziye katılacak olanların virüs nedeniyle otobüs yolculuğunun güvensizleştiğine inanması. Şimdi şıklarımız dahilinde sorumuzu inceleyelim. Bu zor günlerden sonra insanlar, geçirdiğimiz bu Covid on dokuz koronavirüsü günlerinden sonra insanların otobüslere ve kalabalık yerlere karşı tutumunda bazı değişmeler oldu. Bu da tüketicilerin talep ve arzlarını otomatikman etkilemiş bulundu. Burada da talebin artacağı tek durum otel fiyatlarının düşmesidir. Çünkü turistik faaliyetlerde otel fiyatları tercih edecek kişiler için önemli faktörlerden biridir. Diğer durumlarda talep azalır ama otel fiyatlarının düşmesinde talep artmış olur. Yani doğru cevabımız D seçeneği. Ve böylelikle onuncu sorumuza gelmiş olduk. Evet. onuncu sorumuz işsizlik türleriyle alakalı bir soru.
Aşağıdakilerden hangisi işsizlik türlerinden değildir demiş. Şıklarımızı tek tek inceleyelim. A. Geçici işsizlik. Geçici işsizlik bir işsizlik türümüzdür ve mevcut işini değiştirip yeni bir iş arayanların veya iş hayatına dahil olup iş, iş arayanların yaşadığı kısa süreli işsizliktir ve işsizlik türlerimizdendir. O yüzden bu cevabımız doğru. Yapısal işsizlik, ekonomideki üretim ve tüketim kalıpları değişmesine bağlı olarak ortaya çıkmıştır. Yani temel değişikliklerden kaynaklanmıştır. Örnek vermek gerekirse tarımda makineleşmenin bir sonucu olarak fındık ayıklamasında artık işçilerin değil de makinelerin kullanılmasıyla e, bu işçilerin artık işsiz kalması mesela yapısal işsizliğe bir örnektir. Bu nedenle bu cevabımız da doğrudur, şıkkımız da doğrudur ve işsizlik türlerindendir. C şıkkına geliyoruz. Mevsimsel işsizlik. Bir ekonomide üretim ve hizmetler belli mevsimlerde yoğunluk gösterirken diğer mevsimlerde neredeyse durma seviyesine geliyor. Ve bu durumda da mevsimsel işsizlik oluyor. Çok tipik bariz bir örneğini vermek gerekirse yaz mevsiminde tatil beldelerinde iş gücüne talep artarken kış mevsimlerinde bu talep azalır. Bu da tipik bir örneğini oluşturur. Mevsimsel işsizliğimiz de bir işsizlik türüdür. Konjonktürel işsizlik ise ekonomideki dalgalanmalardan dolayı mal ve hizmet üretiminin düştüğü yıllarda ortaya çıkan bir işsizliktir ve işsizlik türlerimizin arasındadır. Ama hoş olmayan işsizlik bizim işsizlik türlerimizin arasında değildir. Bu nedenle cevabımız da E seçeneğidir. Evet, burada slaytımızın sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi günler dilerim.